Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün oklava merdane kullanmadan size nefis bir el açması börek tarifini paylaşmak istiyorum. Dilerseniz tarifimize geçelim. Herhangi bir kabın içerisine 2 su bardağı su ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra biraz karıştıralım. Toplamda 4 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Siz unu ilave ederken kesinlikle kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü unun yapısına göre, glutenine göre değişkenlik gösterebilir. Hamuru yoğurmaya başlıyorum. Son unu da ilave ettikten sonra hamuru toparlamaya geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamuru toparladık. Hemen yapmış olduğumuz hamuru bir tezgahın üzerine alalım. Hamuru iyice yoğurduktan sonra beze yapmaya başlayalım. Bir ceviz büyüklüğü kadar yaptık bezelerin boyutunu. Gördüğünüz gibi bütün bezeleri aynı şekilde yapalım. 2 yemek kaşığı eritmiş olduğum tereyağın içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edip biraz karıştıralım. Karıştırdıktan sonra yapmış olduğumuz bezelerin üzerine dökelim. Bezelerin üzerine streci çekelim ve buzdolabında 1 saat bekletelim. Böreğin iç harcı için 100 gram lor peyniri, 100 gram da kaşar peynirini rendeledim ve daha sonra üzerine bir miktar maydanoz, bir tatlı kaşığı pul biber ilave edip iç harcımızı da hazırlayalım. Böreği yapmaya geçmeden önce arkadaşlar kek kalıbında yağlayalım. Siz isterseniz başka fırın kabı da kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum bezelerden bir tanesini aldım ve onu açmaya başlıyorum arkadaşlar. Daha sonra ikinci bezeyi de alıyorum. Onu da diğer beze kadar büyüklüğünde açarsam yeterli olacak. Açtıktan sonra diğerinin üzerine kapatıyorum ve ikisini beraber açmaya başlıyorum. Açmış olduğum hamurun içerisine hazırlamış olduğum peynirli içten ilave ediyorum. Ve üzerine hamuru kapattıktan sonra sarmaya geçiyorum.
Daha sonra uç kısmını birleştiriyorum ve kek kalıbının içerisine yerleştiriyorum arkadaşlar. Bütün börekleri aynı şekilde açtım ve hazırladım. Daha sonra üzerine bir tane yumurta sarısını sürelim. Son olarak da üzerine mavi haşhaş ve sarı haşhaş kullandım. İsteğe bağlı olarak istediğiniz şeyi serpebilirsiniz. Çörek otu olabilir, susam olabilir. Daha sonra böreği 200 derece fırında kızarana kadar pişirelim. El açması böreğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böreğimiz mükemmel oldu. Bu böreği sizler de çok kolaylıkla evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle oklava, merdane kullanmadım. Oldukça ince, kat kat bir börek oldu arkadaşlar. Yakından da göstereyim. Lezzetine bayılacaksınız arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.